Merhabalar, Basic Rope YouTube örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle bir önceki video anlatımında yaptığımız bu motifin yarım formunu, gördüğünüz bu yarım motifin anlatımını yapacağım. Bu motifimi koton iple yapmıştım. Şimdi bunu model anlatımı için daha belirgin olması açısından bebe ipiyle yaptım. Şimdi anlatımımıza başlayalım arkadaşlar. Aynı motifimdeki gibi yine 3 milimlik tığ kullandım. Sihirli halkamızla bu şekilde başlıyoruz. 1, 2, 3. Bakın şu kısmı yapacağız. 2, 4, 6, 8, 9 tane. Baştaki zincirimizle birlikte 9 tane ikili trabzan yapacağız. 2, 3, halkamızı küçültüyoruz. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Daha sonra bu sihirli halkamızın ipini arkadan kilitleyerek kaybedeceğiz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincirim var. 4 zincirimi çektim. Hemen bu başlangıç noktasındaki trabzanın tepesine 1, 2 aldım, beklettim. 1, 2 aldım, kilitledim. 1, 2 zincirim var. Hemen yandaki trabzan tepeme iki defa da çektim. Hepsini birden topladım. 2 zincir. Yandaki trabzanıma geçtim. 1, 2 çektim. 1, 2, 2 zincir. Hızlı geçelim buraları. Bütün trabzan tepelerime ikili fıstıklar yapıyorum.
7 tane fıstık yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve <clears throat> 7.'yi yapıyorum. 7.'yi yaptım. Bir zincir çekip hemen buradaki başlangıç bitiş noktama 1, 2, 3 defa da çekiyorum. Şimdi bu sıramızı yaptık. Şimdi üçlü fıstıklarımızı yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen şu ilk boşluğuma 1, 2 bekliyorum. 1, 2 bekliyorum. Üçüncüyü 1, 2 aldım. Hepsini birden topluyorum. 1, 2, 3 zincirim var arada. Şimdi üçlü fıstıklar yapıyoruz. Bütün bu ikili fıstıklarımızın arasına üçlü fıstıklar yapıyoruz. 3 zincir. 1, 2, 3. Hepsini birden topluyorum. 8 tane fıstığımız olacak burada da. Hızlı geçeyim. Hatırlatmamı da yapayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup abone ol butonunun yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirirseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. <clears throat> 3, 4, 5, 6.'yı yaptım. Bakın 7.'yi yapıyorum. 1, 2, 3 ve bakın burada 4 zincir çekmiştik ya, hemen onun boşluğuna bir üçlü fıstığımızı da yapıp bir zincir ve hemen bu çektiğimiz zincirin üçüncüsünün tepe noktasına batıp 1, 2, üçlü trabzan çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincirle geri döndüm. İpimi doladım. Bakın şu ilk boşluğuma <clears throat> 1, 2 1 2 2 defa da çektim. 3 tane trabzan yapıyorum. Arada zincirim yok. İpimi tığıma doladım. Diğer boşluğa geçtim. 1 2 3. Diğer boşluğuma geçtim. 1 2 3 1 2 3. Bakın burada 8 tane üçlü fıstığımız vardı. Şu dördüncünün ara noktası bizim köşe noktamız olacak. Buraya 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra 1 2 3 tane zincir çektim. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan daha yapıyorum. Ve trabzan gruplarıma devam ediyorum, fıstık aralarıma. Videoları yavaşlatarak da izleyebilirsiniz arkadaşlar, hızlı olduğunu düşünüyorsanız. Şimdi şu başlangıçta 4 zincir çekmiştik. Oraya da bir üçlü grubumuzu yaptık. Bir zincirle yine burada üçüncü zincirimizin tepe noktasına batıp 3 defa da çekiyorum. Formunu almaya başladı motifimiz. Şimdi şu dolgularımızı yapacağız. 1 2 3 4 tane zincirim var. Şu baştaki boşluğuma 2 tane ikili trabzanımı yaptım. <clears throat> Sonrasında devam eden trabzan tepelerimin hepsine batarak ikili trabzanlarla devam ediyorum. Videoyu kesmeden devam ediyorum arkadaşlar. Daha anlaşılır olsun diye bütün detaylarını birlikte yapıyoruz.
Evet, bütün trabzan tepelerimi batarak ikili trabzanlar yaptım. Köşe noktama geldim. Burada da iki tane ikili trabzan yaptım. 3 zincir, aynı noktaya iki tane daha yapıyorum ve bütün trabzan tepelerime batarak devam ediyorum sıramın sonuna kadar. Şimdi sıra sonumuza geldiğimizde artırma yaptığımız uçlarda iki tane batacağım. Başlarken de iki taneydi. Şimdi bitişte de bakın bu ilk başlangıç yerine bir, iki tane yapıp hemen üçüncü zincirimin tepesine batıp 3 defa da çekiyorum. Evet, döndüm. 1, 2, 3, 4 zincir çekip hemen ilk bu dip noktamıza batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, hemen yanındakine batıyorum. Burada artırmalarımızı yapmış olduk. Bir zincir. Bundan sonra bir trabzan atlayıp diğerine. Böyle kafesler yapacağız. Bir zincir, bir atladım ikinciye. Bir zincir, bir atladım ikinciye. Bu şekilde orta noktamıza kadar öreceğiz. Bir zincir. Şimdi burada bir zincir çektim. Boşluğumun içine ikili trabzanımı yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekip aynı boşluğa bir ikili trabzan daha yapıyorum. Sonra bir zincir, hemen ilk trabzan tepeme battım. Bakın burada da artırmamız olmuş oldu. Şimdi yine bir zincir birer atlayarak kafeslerimi, kutucuklarımı yaparak devam ediyorum.
Sıra sonuna geldiğimizde yine artırmamızı yapacağız. Şimdi bir zincir, aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir ve başlangıç noktasındaki üçüncü zincirimize batıp 2, 3 defa da çıkıyoruz. Evet, bakın şu orta kutucuğumuz hariç bu kenarlarda 13 tane, 12 tane kutucuğumuz var. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. Burada da aynı şekilde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12. Geri dönüyorum. Yine 4 zincirim var. Bu kutucuğumun içine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Motifimizin son sırasındayız. Tepe noktamıza bir ikili trabzan yapıyoruz. Bu bir zincirimizin içine, tepe noktamıza, bir zincirimizin içine ve tepe noktamıza, yani bir boşluğa bir trabzan tepesine olacak şekilde devam ediyoruz. Orta boşluğu unuttuk. Orta noktamıza geldiğimiz zaman da hep 3 doldurmuştuk. Şimdi bu dolguları yaparken ikişer tane dolduruyoruz. Bir alt sıradaki dolgu sıramızda da 2 tane yapmıştık. Onu karıştırıp 3 tane yapmayın arkadaşlar. Bombeli durur ve diğer bütün motifinizde denk gelmez. Kare yaptığımız motifle. Şimdi buraya 2 tane, 1, 2, son sıramda 2 zincir çekiyorum. 1, 2, Tepe noktama boşluğa, tepe noktama boşluğa. Bu sırayı da bu şekilde bitirip motifimizi de bitirmiş olacağız arkadaşlar. 2 senedir bu motiflerle bir önceki <clears throat> videomda paylaştığım bu motifin kare formuyla ve bu yarım motifi kullanarak büstiyerler yapıyorum. Ama bunun dışında hırkalarda, yeleklerde veya bütün örtülerde yaparken de bu yarım motifi kullanabilirsiniz. Çantalarda özellikle. Şimdi bakın buraya geldim. Buraya 2 tane doldurdum ve 3. zincirimin tepesine batıp 3 defa da çıktım. Motifimiz bitti. Bu şekilde ipimizi keselim. Daha ince bir tığ yardımı ile şöyle şuradan batıp bir düğüm atıp kilitliyorum ben. Ve şöyle aralardan ipinizi tığ yardımıyla geçirerek kilitleyebilirsiniz. Tamamen bunu birkaç defa daha kilitleyerek geçirip keseceğim. Bunu da şöyle birkaç defa bu aralardan geçirip arkadan ilmek aralarından bu şekilde saklayıp keseceğiz. Fazlasını keseceğiz. Evet, motifimiz bitti. Bu kare motifimizi de ben her iki videonun altına da diğerini paylaşacağım. Bakın böyle kare motifimiz yarım haline yaptık. Umarım anlaşılır ve faydalı bir video olmuştur. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklar, esenlikler diliyorum. 2 gün sonra Ramazan bayramı. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.